Bismillahirrahmanirrahim. Cennetül Baki. Cennetül Baki nedir? Nerede bulunur? Fazileti ve önemi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabrine 100 metre mesafede bulunan meşhur Medine kabristanı anlamına gelir. Cennetül Baki, Medine'nin Baki veya Bakiül Gargat adlı verilen bu mezarlığı şehrin güneydoğusunda Mescid-i Nebevi'nin yakınında Kanuni Sultan Süleyman devrinde yapılmış ve günümüzde yıkılmış olan kale duvarlarının dışında bulunmaktadır. Eskiden buraya Baki kapısından geçilirken bugün Mescid-i Nebevi ile arasında bina kalmamıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından mezarlık olarak kullanılmasına karar verilmeden önce Baki Gargat adı verilen bir tür çalılıkla kapalı bir yerdi. Resul-i Ekrem ashabından vefat edenlerin defnedilmesi için bir yer arayarak Baki mevkiini mezarlık olarak kararlaştırdı. Cennetül Baki ilk defnedilen sahabi. Türkler arasında daha çok Cennetül Baki adıyla meşhur olan bu mezarlığa muhacirlerden ilk defnedilen Osman bin Mazun radıyallahu anh'tır. Hazreti Peygamber onun baş ve ayak uçlarına kendi getirdiği iki taşı koydu. Sonra da bu ahirete ilk gidenimizdir diyerek buraya Revha adını verdi. Daha sonra vefat eden bir kimsenin nereye defnedileceği sorulduğu zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahirete ilk gidenimiz olan Osman bin Mazun'un yanına buyururdu. Ensardan Baki'ye ilk defnedilen ise Esad bin Zürare'dir radıyallahu anh. Cennetül Baki'de yatan bazı ehl-i beyt ve sahabeler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim vefat edince aynı yere defnedilmesini emretti. Kabrin üstüne su döktü ve buraya Zevra adını verdi. Bunun üzerine Medine'deki her kabile Cennetül Baki'de kendileri için bir yer ayırdılar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarından Rukiye ve Zeynep de buraya defnedildiler. Sonradan Hazreti Fatıma ile oğlu Hasan da Baki'ye gömüldüler. Kerbela'da şehit edildikten sonra Dimaşk'a götürülen Hazreti Hüseyin'in başı Yezid tarafından Medine'ye gönderilince annesinin yanına defnedildi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas ile halası Safiye binti Abdülmuttalip ve bazı torunları da buraya da yatmaktadır. Baki'ye defnedilenler arasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin benim ikinci annem dediği Hazreti Ali'nin annesi Fatıma binti Esed ile süt annesi Halime, Resul-i Ekrem'in zevcelerinden başta Hazreti Ayşe olmak üzere Hafsa, Ümmü Seleme, Zeynep binti Huzeym, Zeynep binti Cahş, Safiye, Reyhana ve Maria radıyallahu anhum bulunmaktadırlar.
Cennetül Baki'ye birçok sahabe yanında Ehl-i Beyt'in ileri gelenleri, tabi'in neslinden birçok kimse defnedilmiştir. Sahabelerden ise Halife Hazreti Osman, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebu Vakkas, Abdullah bin Mesud, Suheyl bin Sinan ve Ebu Hureyre zikredilebilir. Radıyallahu anhum ecmain. Peygamberimizin Cennetül Baki ziyaretleri. Hazreti Ayşe'nin rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zaman zaman Cennetül Baki'ye gider ve orada medfun bulunanlarla dua ederdi. Bazı cenaze namazlarını burada kıldırırdı. Habeşistan hükümdarı Aşame'nin gıyabı cenaze namazını da Baki'de kıldırmıştır. Bazen ordularını buradan sefere uğurlardı. Cennetül Baki'de yapılan türbeler. Hazreti Hasan ile Hazreti Abbas'ın kabirlerinin üzerine 529'da 1135 miladı Müsterşis Bilah'ın emriyle bir kapısı ziyaret için her gün açılan iki kapılı yüksek bir kubbe ve türbe yapılmıştır. Eyüp Sabri Paşa Kubbe Ehli Beyt adı verilen bu türbenin türbedarlık ve bevvablık vazifesini Padişah Beratı ile Şafi Müftüsü Seyyid Cafer bin Süleyman el-Berzenci nesline verilmiş olduğunu zikreder. Ve Hazreti Osman'ın kabri üzerine de 601'de 1205 Selahaddin Eyyub'un emriyle bir kubbeli türbe yapılmıştır. Evliya Çelebi Baki'de türbesi bulunanlar adlarını zikredikten sonra sandukaların altın işlemeli yeşil atlasla örtülü olduğunu, türbedarların ödü maverdi yakarak ziyaretçilere güzel koku sunduklarını, Hazreti Ayşe'nin türbesinin Kanuni Sultan Süleyman tarafından 1543'te yenilendiğini, ayrıca Hazreti Peygamber'in annesi Amine'ye Ebva'dan buraya süt annesi Halime'nin yanına hicretin 6. yılında nakletmiş olduğunu haber vermektedir. 1806 yılında Suud bin Abdülaziz Medine-i Münevvere'ye istila edince Cennetül Baki'de mezar taşlarını ve türbeleri yıktırdı. İkinci Abdülhamit bunları yeniden yaptırmışsa da 1926'da Suudlerden Abdülaziz bin Suud türbe ve mezarları yeniden yıktırmıştır. Bugün hiçbir türbe ve mezar taşının bulunmadığı Baki yine mezarlık olarak kullanılmaktadır. Cennetül Baki ile ilgili hadis var mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Medine'de vefat etmeye muktedir olan orada vefat etsin. Zira ben orada vefat edene şefaat ederim.
Cennetül Baki'de hangi sahabe radıyallahu anhum nerede? Ve burada onun krokisi var. Krokisine bakabilirsiniz. Ayrıntılı numaralanmıştır. Bunlardan bazıları Fatıma validemiz radıyallahu anhum, Efendimizin amcası Hazreti Abbas, Cafer-i Sadık radıyallahu anh, Muhammed bin Bakır radıyallahu anh, Zeynel Abidin rahmetullahi aleyh, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh mübarek başı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızları, Ümmü Gülsüm, Rukiye, Zeynep, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanımları, Abdullah bin Cafer, Hazreti Ali'nin yeğeni ve Habeşistan'da doğan ilk sahabi, Akil bin Ebu Talib, Hazreti Ali'nin radıyallahu anh abisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Baki ehline dua ettiği yer, Akil bin Ebu Talib'in evin köşesi, İmam Malik rahmetullahi aleyh talebesi İmam Nafi rahmetullahi aleyh, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem halaları, Atike binti Abdülmuttalib, Safiye binti Abdülmuttalib radıyallahu anha, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en son vefat eden erkek çocuğu Hazreti İbrahim radıyallahu anh, Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, Sa'd bin Ebu Vakkas, Abdullah bin Mesud, Hüneys bin Huza el-Sehmi, Osman bin Mazun, Esad bin Zürare radıyallahu anhum ecmain. Bera bin Marur radıyallahu anh, Ebu Talha el-Ensari radıyallahu anh, Rifa bin Rafi radıyallahu anh ve Uhud şehitleri ve Harra şehitleri. Uhud şehitlerin defnedildiği Meşhed-i Uhud denilen yerin bir kısmının sel yatağına yakın olması ve Medine'nin su ihtiyacını karşılayan kanalın buradan geçmesi sebebiyle bazı kabirler 46 yıl sonra Cennetül Baki'ye nakledilmiş. Hazreti Hamza radıyallahu anh ile birlikte şehitlerin çoğu orada yani Uhud'da kalmıştır. Hazreti Osman radıyallahu anh. Hış Kevkeb. Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh şehit edildikten sonra naaşının Baki mezarına defnedilmesine engel olundu. Bu nedenle Osman bin Affan radıyallahu anh'ın cenazesi Baki mezarlığının dışında doğu tarafına düşen ve Hış Kevkeb denilen yere defnedildi. Ancak Muaviye'nin radıyallahu anh hilafet döneminde Medine valiliğine atanan Mervan bin Hakem Baki mezarlığı ve Hış Kevkeb arasındaki duvarı kaldırtarak Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh mezarını Baki sınırları içerisine ekletmiş oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem süt annesi Halime-i Sadiye radıyallahu anha, Fatıma binti Esed Hazreti Ali Efendimizin annesi, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Sa'd bin Muaz radıyallahu anh ve Mahmud Sami Ramazanoğlu kaddesallahu sırrahu. Bu saydığımız birçok sahabenin daha geniş hayatını da direkt web sitemizden üzerine tıklayaraktan bakabilirsiniz. Ve krokisi var, numaralanmış bir şekilde yerlerini de inceleyebilirsiniz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.